Ankara'dan, güzel bir müzeden herkese merhabalar. TÜRKİYE İŞ BANKASI İKTİSADİ Bağımsızlık Müzesi'ni gezeceğiz bugün. Uzunca yıllar 3. Genel Müdürlük binası olarak da hizmet veren İş Bankası'nın Ankara Ulus'taki tarihi binası 2 Mayıs 2019'da müzeye dönüştürülmüş. Şahane bir mimari, Cumhuriyet dönemine ilgisi olanlar için de mutlaka gezilmesi gereken bir müze. Ben eski bir bankacıyım. Dolayısıyla benim için bir kat daha cazip bir hale gelmişti bu müze. Zaten görmeyi çok istiyordum. Ankara gezimizde buna vesile oldu. Çok mutlu oldum gezdiğim için. Çok nostaljik, eskiden kullanılan teknikler, makineler, işte senetler var, çekleri göstermişler örnek olarak. Çok güzel bir müze. Bu güzel müzeyi gezmek ise ücretsiz. Bu güzel müzeye İş Bankası'nın kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri zaferlerin ancak iktisadi zaferlerle kalıcı olabileceği vizyonu çerçevesinde TÜRKİYE İŞ BANKASI İKTİSADİ Bağımsızlık Müzesi adı verilmiş. Bu müze dini bayramların ilk günü ve pazartesi günleri hariç her gün gezilebilmekte. Ziyaret saatleri 10 ile 18 saatleri arasında. Bu müzeyi gezdikten sonra İstanbul'da da bir TÜRKİYE İŞ Bankası Müzesi olduğunu öğrendim. İstanbul'a gittiğimde mutlaka orayı da gezmeye çalışacağım. Müzenin giriş katında da İş Bankası kitaplarının satıldığı bir satış reyonu bulunmakta. Ankara Ulus'ta Ziraat Bankası Müzesi olduğunu da duydum. Ayrıca Ziraat Bankası Müzesi'nin tam karşısında Pul Müzesi de varmış. Bu iki müzeyi de gezmek için listeme aldım. Ankara'ya gittiğimde onları da mutlaka ziyaret etmek istiyorum. Ben müze gezmeyi seviyorum. Tarihe yolculuk yapmış oluyorum. Geçmişte neler yaşandığını hissediyorum bu müzeleri gezerken. Sanki geçmişe bir yolculuk yapmış gibi oluyorum.
Bu güzel müze gezimizin de sonuna geliyoruz. Eğer sizler de beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bizi takip ederseniz mutlu oluruz. Hoşça kalın.